yedi Aralık iki bin yirmi iki Çarşamba günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Niye gülüyorum? Tam başladım çekmeye, yukarıdaki adam matkapla bir şeyler deliyor. Neyse artık muhteşem mikrofonumla montaj sırasında o sesten bakalım kurtulabilecek miyiz? Şimdi arkadaşlar ne olduysa bana bilmiyorum. Bir haftadır hiç sesli gazete çekmek canım istemiyor. Yani şurada şu anda zoraki duruyorum. Zoraki duruyorum derken sesli gazete çekmek için zoraki duruyorum. Beni tek motive eden şey sizi görmek istemem, sizinle arayı açmak istememem, sizinle temas halinde olmak istemem. Yani yoksa rezalet bitmiyor Türkiye'deki haberler. İşte dokuz on gün gittik Amerika'ya geldik, ne oldu, değişen bir şey olmuyor. Yine rezalet, yine rezil haberler. Diz boyu, diz boyunu da geçti artık. Boğuluyoruz neredeyse. Ee, ben tabii ki sizi hani göremesem de o sizin attığınız mesajlar, işte yazdığınız cevaplar falan bilmem ne neyse videolara sizleri görmüş kadar oluyorum. Sırf onun için buradayım. Niye böyle oldu bilmiyorum vallahi. Neyse bu sesli gazetenin de maalesef rezil haberleri var. Belki işte şöyle suyunu sıksak bir on on beş dakikalık sesli gazete çıkar. Bu arada Dünya Kupası devam ediyor. Milli takımımız çeyrek finale çıktı. Milli takımımız Fransa. Ee, muhtemelen de finale de çıkar. Kupayı da alma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Şu anda Dünya Kupası'daki takımların içerisinde en iyilerinden bir tanesi Fransa. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Ee, bu Fransa falan mesela ne zaman böyle bir başarı elde edecek olsa herhangi bir Avrupa takımı, özellikle Fransa, Fransa'da çok var çünkü bu. Fransa milli takımına baktığınız zaman yarısından çoğunun işte siyahi oyuncular olduğunu, Afrika kökenli, Afrika kökenli derken Fransa'da doğmuş büyümüş ama anne baba itibariyle işte Kamerunlu, işte Senegalli veya işte Guadeloupe, Anti oralardan gelen e, göçmenlerin çocukları olduğunu görüyoruz filan. Hemen işte Afrikalıları doldurmuşlar, işte başarıyı tabii elde edersiniz gibi böyle sosyal medyada falan böyle şeyler görüyorum. Eğer Afrikalıları doldurmakla başarı elde edilseydi Afrika takımları her Dünya Kupası'nda yarı final, final oynardı. Bugüne kadar çeyrek finalden öteye gidemediler. En sonunda iki bin ikide Senegal Türkiye'ye karşı oynadı ve kaybetti biliyorsunuz. Eğer öyle bir şey olsaydı, bu siyahilikle veya Afrikalılıkla alakalı bir şey olsaydı, tüm dünya işte basketbol şampiyonalarında işte Afrika takımları Amerika'yı yenen takım olurdu filan, yani böyle bir şey olurdu. Şampiyon olurlardı. Öyle bir şey olmuyor. Yani siyahi olmakla, Afrikalı olmakla başarı gelmiyor. Evet, siyahilerin, Afrikalıların e, tipoloji olarak veya işte e, atletik bir vücutları var, sportif bir e, E, vücutları var tabii, bu yadsınamaz bir şey ama başarının gelmesi için bir disiplin lazım, teknik ve lojistik imkanlar lazım. Bunlar Afrika'da olmadığı için, Fransa'da olduğu için ve Fransa bu imkanları onlara sağladığı için tabii ki başarı geliyor. Yani siyahilikle, Afrikalılıkla yok. Diğer anlamadığım bir şey de hep böyle eleştirilir yani Batı ülkeleri işte bu adamlara ayrımcılık yapılıyor. Ayrımcılık yapılıyor. Bu adamlar Fransızlarla, yani Fransız kabul edilmiyor denir ya böyle. Oysa ki biz bunu söylerken, ya Afrikalıları doldurmuşlar derken zaten biz bu adamlara ayrımcılık yapıyoruz ve bunların zaten Fransız olmadıklarını, İngiliz olmadıklarını kabul ediyoruz. Hayır kardeşim, bu orada doğmuş, büyümüş, renkle, işte etnisiteyle bunun hiçbir alakası yok. Bir ülkede doğdun, büyüdün, oranın pasaportu varsa oranın vatandaşıysan artık Fransızsındır, Türksündür, neyse artık İtalyansındır, İngilizsindir. Bitti yani, bitti. Yani Afrikalı, işte Kamerunlu, bilmem neli, Ugandalı, Ganalı değil artık bunlar. Fransız. Yani bunu yaparken dikkat etmeden, farkında olmadan insanlar aslında bu insanlara ayrımcılık yapıyor. Onu da niyeyse öyle aklıma geldi ya, söyleyeyim dedim yani. Ee, Fas'ta çeyrek finale kaldı. İyi tabii, ben şey taraftarıyım. Ee, hiç başarı elde etmemiş takımların başarı elde etmesi taraftarıyım. Ee, güzel de işte Fas tabii çeyrek finale çıkınca ister istemez Hollanda, Fransa, özellikle Belçika gibi ülkelerde biraz asayiş problemi yaşanabiliyor. Belki çeyrek finalde kalmaları <laughs> hepimiz için, yani şimdilik onlar bu olgunluğa ulaşıncaya kadar e, yeterli olabilir diye de düşünüyorum. E, ben o zaman Sesli Gazete'ye geçeyim. Çok konuştum e, ama güzel oldu değil mi? Benim iyi bir fikir alışverişi olduğunu düşünüyorum yani. Hadi siz de çayınızı çorbanızı alın gelin bakalım. Kara İsmailoğlu Ulaştırma Bakanı, ulan her gün birisi bir uçuşa geçiyor yani, öyle böyle değil. Bir de bunu düşünüyorlar galiba, ben bugün ne sallayayım falan diye. Çıkmış demiş ki iki bin yirmi üç hedeflerimizin tamamını gerçekleştirdik. Tamamı gerçekleşmiş ya. Yani bunların söylediği gibi gerçekten iki bin yirmi üç hedefleri gerçekleşmiş olsa biz şu anda dünyada ilk beş ülkeden bir tanesi olacağız değil mi? Ekonomik olarak filan. Neyse gerçekleştirdik ve ekliyor. Son yirmi yıldır milletin parası millet için <laughs> harcanıyor diyor da millet tabii bunu görmüyor. İşte göremiyor. Millet kör olmuş yani. O kendisi için harcanan parayı görmüyor. Nankör. Kör olmuş, nankör olmuş yani, göremiyorlar. Peki bu A K P'nin mesela internet sitesine girdiğiniz zaman iki bin yirmi üç hedeflerine baktığınız zaman bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi enflasyon ve faiz oranlarını kalıcı biçimde düşük ve tek haneli rakamlara indirmek. Hayır, öyle bir şey olmadı. İhracatımızı beş yüz milyar dolara ulaştırmak. Öyle bir şey de yok.
Kişi başına milli gelirimizi yirmi beş bin dolara yükseltmek. Ya şu kişi başı içinde, içinizde yirmi beş bin dolar kazananlar bir çıksın açıklasınlar artık ya. Yapmayın bunu. En az iki trilyon dolarlık bir ekonomi büyüklüğüne ulaşmak. İşsizlik oranını yüzde beşe indirmek, istihdam oranını da en az yüzde elliye yükseltmek. Bunlar işte iki bin yirmi üç hedefleriymiş A K P'nin internet sitesinde yazan. Bunların hepsine ulaşmışlar arkadaşlar. Ya işte sorgulanamamak insanı bu hale getiriyor. Bir insan sorgulanamadığı zaman atıp tutar. Atıp tutar. Gestapo şefi, Gestapo şefi dünyanın karşı karşıya olduğu yeni tehdit. yedinci Uluslararası Siber Suçlar Çalıştayı'nda konuşuyor işte. Bilmem FETÖ'cü hesaplar, doksan bin Twitter hesabı, bilmem P K K'lı hesaplar, işte şöyle yaptılar, bunlar yurt dışından işte destekleniyor <laughs> falan bilmem ne. Sallıyor yine. Ulan sizin troll ordunuz var ya. Para verdiğiniz troll ordunuz var ya. Hayır, bir de bunu Suç İşleri Bakanı söylüyor. Önüne gelen her suçluyla uyuşturucu, insan kaçakçısı, tarihi eser kaçakçısı, beyaz kadın ticareti, ne aklınıza ne gelirse onların hepsiyle bir de selfie çektirmiş bir adam çıkıp böyle işte suçlarla böyle mücadele ediyoruz diyor. Şerefsiz. Bakan Dönmez. <laughs> Bunlar da geçen Yeni Akit'te bahsetmiştim ya arkadaşlar. Yeni Akit'in bir şeyi vardı, haberi vardı. Gabar Dağları'nda öyle bir petrol keşfetmişler, öyle bir petrol keşfetmişler. Böyle bir şey yok yani yeryüzünde. Bakan Dönmez de demiş Şırnak'taki petrol keşfinin karadaki en büyük keşiflerinden biri olabileceğini söyledi. Tabii Amerika'nın keşfinden bile önemli bir mesele bu ya. Yani yeryüzünde böyle bir şey yok. Rezerv bulunmamış yani. İşte bunların gider ayak son çırpınışları. Onu bulduk, bunu bulduk, bilmem ne. Somut bir şey yok ama sana hayal satıyor. Bu işte şey e, tüccar vardır. Girersin dükkana. O tüccar o kadar yalan söyler ki müşteriyi ikna edemez. Müşteri de sessiz sessiz sıvışır oradan. Ama son hamlelerini oynar o tüccar. Dolandırıcı, üçkağıtçı tüccar son hamlelerini oynar. Sırf onu kandırabilmek için, o müşteriyi kandırabilmek için. Ee, bunların yaptıkları da bu. İşte petrol bulduk, durun nereye gidiyorsunuz, hadi oy verin falan gibi. Ya bu işte bu haber mesela bunlardan dolayı demin introda söylediğim hiç gerçekten sesli gazete çekesim gelmiyor. Buna bir çözüm ve çare bulmam lazım. Nasıl yapabiliriz diye. Şu haberleri gördüğümde artık böyle yani insanlıktan böyle tiksiniyorum ya. Gördünüz bunun, ben artık tıklamaya bile korktum bu haberleri. İster istemez görmek zorunda kaldım. Timur Soykan altı yaşındaki kız çocuğuna gelinlik giydirip yirmi dokuz yaşındaki adamla imam nikahı kıyıp fotoğraf stüdyosuna götürüyorlar.
Ne söyleyebiliriz? Ne söyleyebiliriz? Yani ya ül bir şey söyleyemiyorum ya. Düşünüyorum, düşünüyorum. Yani küfür etsem boşa gidecek. Ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Ya Ebu Cehil zamanında bu cehalet yaşanmadı ya. Yakında çıkıp kız çocuklarını gömerlerse şaşırmayacağım ya. Vallahi kız çocuklarını çıkıp gömerlerse şaşırmayacağım yani. Ya böyle bir şey olamaz ya. altı yaşındaki bir kız çocuğu ya. Ya hepimizin yani çocuğu olanlar yani şimdi empati kuralım ya. Ya bu nasıl rezalettir ya. Bunun babası mıdır, evlenen adam mıdır, nikahlandır ve buna sessiz kalan işte bunun bir derneği varmış bilmem ne. Hiranur Derneği miymiş neymiş. Bunlara göz yuman o sistem midir? Ya bun, arkadaşlar bunlardan kurtulmak lazım. Başka bir çaresi yok yani. Ne pahasına olursa olsun. Yani bunlardan kurtulmadıkça o ülke her gün yavaş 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 yıkılmak zorunda. Uzman çavuş sahte avukatlıktan yakalandı. Hukuk mezunuyum ama kanıtlayamam. <laughs> Ulan daha bir önceki Sesli Gazete'de iki üç tane yaptık değil mi? <laughs> Ondan önceki Sesli Gazete'de sahte doktor çıktı. Ya bu kardeşimiz, ya bir tane diploması olan adam yok mu lan? Bu diplomaları hangi matbaada basıyorsunuz? Bunların pazarlamasını kim yapıyor ya? Hayır bir de uzman çavuş. Uzman çavuş sahte avukatlıktan yakalandı. Ya bunlar avukatlık falan yaparken bunlara sormuyorlar mı? Bunlar o mazbata neyse o belgeyi alırken kimse demiyor mu? Sen getir bakayım bu bir otant, bu senin bana verdiğin diploma otantik bir diploma mı? Ben buna bakayım falan. Yok demek ki öyle bir şey yok yani onun otantisitesine kimse bakmıyor yani. Kim tarafından geldiğine bakıyor. Bir A K P'li ise A K P'liye yakın bir çevre ise diplomanı getir zaten biz onu kontrol etmiyoruz. Hemen işe başlarsın. Yani adam bir de tüy dikmiş yani. Hukuk mezunuyum ama kanıtlayamam bunu diyor. Bir insan hukuk mezunu olup nasıl kanıtlayamıyor? Ümmetinin lideri Türkiye artık dünyada büyüyen ülkeler sıralamasında ilk üç, ilk beşte yerini alıyor demiş. üç mü beş mi? üç beşci. Yani üç beşin hesabını yapacak halimiz yok yani. üçte de olur, beşte de olur. I M F bizden para istedi. üç milyar, beş milyar euro, dolar neyse verin dedi. Bu ya adam bakkal böyle yönetmez bakkalını. Böyle idare etmez yani. Düşün yani adamın kapasitesini. Bir de bu ekonomist, ekonomist. Türkiye'de ne kadar çok böyle insanların işte geçim sıkıntısı yaşadığıyla alakalı bir gündem olsa bu adamlar bunun aksine uçuyorlar. İşte birisi iki bin yirmi üçteki tüm hedeflerimizi gerçekleştirdik diyor. Biri bilmem ne diyor, bu çıkıyor böyle diyor filan. Niye? Çünkü yalancıyı mikmiyorlar Türkiye'de.
Ha bilmiyoruz, belki de yalancıyı mikiyorlardır. Ve ümmetinin lideri bundan zevk alıyordur. Bilemezsin, bilemezsin bunları. İl müftüsü camide eşi tarafından başka bir kadınla basılan imamla ilgili, bir önceki Sesli Gazete'de yapmıştık. Dini nikahlılarsa görevini iade edeceğiz demiş. Yani görevini iade edelim de sorumluluk bizden kalksın. Biz bu adamı bu göreve getirmiş olmayalım. Bunun derdindeler. Yani o camide yapılan ahlaksızlık, camide olmuş olması bunun. Lan camide senin eşin olsa, nikahlı, dini, din, ne, ne dersen eşin olsa camide yapmazsın yani, değil mi? Türkiye'deki en seküler adam, en ne bileyim içkisinden vazgeçmeyen, böyle ne kadar seküler bir adam düşünün yani. O bile gidip camide bunu yapmaz ya, böyle şey olur mu filan der yani. Ve bunlar yapıyorlar. Yani işte çıkıp ne diyorlar sürekli, işte C H P camileri ahırlara çevirdi filan. Camiler A K P döneminde kerhane olmuş ya. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Ya kimse kusura bakmasın şimdi. E değil mi yani? Bildiğin ona çevirmişler. Şimdi bir de bunu il müftüsü diyor. Şimdi bakacağız diyor, aralarında bir dini nikah var mıymış? Abi il müftüsü gerizekalısı. Normalde dinde ikinci bir kadınla, üçüncü bir kadınla nikah yapılması için, lütfen bilenler söylesin. Bak dini bilgim çok yok, bunu kabul ediyorum. Ama böyle bir şeyin olduğunu biliyorum. İkinci, üçüncü evliliğin yapılması için ilk kadından onay alınması lazım diye öyle bir şey biliyorum ben. Şimdi bu durumda olayın gidişatına baktığı zaman zaten kadın basmış onları yani. Orada bir cingar çıkmış. <laughs> Yani bunun nikahlı olma ihtimali var mı? Ha vardır, muta nikahı falan yapmışlardır yani. Ya il müftüsü hala biz bunu nasıl böyle e, bu işin altından çıkarız da bu ahlaksızlığı üzerimizden alırız ya, bunun derdinde. Evet, Uyuşturucuyla Mücadele Derneği Başkanı uyuşturucu ticareti yapmaktan tutuklandı. <laughs> Bunu daha önce yapmıştık. Bu bir sene, bir buçuk sene önceki bir haber ama bu ikinci davası bu adamın. Uyuşturucu, işte Uyuşturucuyla <laughs> Mücadele Derneği Başkanı işte davası sürerken işte davası sonuçlanmış, uyuşturucu ticareti yapmaktan tutuklamışlar adamı arkadaşlar. Türkiye'de normal yani Suç İşleri Bakanı, Gestapo şefi bizzat bu trafiği yönetiyor. Savcısı, hakimi, polisle birlikte ortak şebeke kurmuşlar. Taşeron bir şekilde artık devlet adına mı, kendi adına mı çalışıyorlar? Uyuşturucu trafiği yönetiyor. Yani Uyuşturucu Mücadele Derneği Başkanı'nın <laughs> uyuşturucu ticareti yapmaktan tutuklanması. Bir imamın, düşün, imam sana ahlak anlatıyor değil mi? Güzel ahlak filan bunları anlatıyor. Camide karıyla iş pişiriyor yani. Aynı şey.
Murat Ülker'i Ankara'ya çağırıp cola turka cezasını kesen isim Erdoğan çıktı. Erdoğan'dı tabii ki. Şimdi bunu Cevheri Güven bir ay önce falan yapmıştı. Burada da haberini yapmıştık. İşte Murat Ülker bir yerde işte kendisine otuz beş trilyon sana bir küçük ceza olacak diyor. Ekonomi Bakanı, o dönemin Ekonomi Bakanı çağırıyor bunu ve cezayı kesiyor. otuz beş trilyon da o firmanın, şirketin değerinden fazla bir para. Yani batırmaya çalıştıkları belli. Niye kayyım atamamışlar değil mi? Orası da şey, o zamanlar tabii kayyım mayyım olayı yoktu. Bu iki bin on beşlerden sonra falan çıktı kayyım olayı. iki bin on altıdan darbeden sonra. Ee, o günün Ekonomi Bakanı da e, çıkıp demiş değil yani bu Erdoğan'dı. Erdoğan dönemin başbakanıydı ve her şeyden haberi vardı. Evet, Çağlayan da öyle dememiş miydi? Ben neyin imzasını attıysam başbakanın haberi vardı diye. Başbakan da çıkıp ya yok ya falan dedim yani, demedi. Yani Türkiye'deki tüm ahlaksızlıkların başından beri tek sorumlusu, tek bunu bileni ümmetinin lideri. Ümmetinin lideri düşün, yerli bir sermaye, Ülker, yıllardır çocukluğumuzdan beri herkesin bildiği bu sermayeye otuz beş trilyon Amerikalı bir e, elçinin yazdığı mektup üzerine ceza veriyor. Ondan sonra bunlara sorduğun zaman bunlar en millisi, en yerlisi, en Türkiye'yi düşüneni bunlar. Ama işte yerli bir sermayede otuz beş trilyon kaç trilyonsa ceza kesmeyi e, şey yapmıyorlar yani ihmal etmiyorlar. Amerikalı bir elçinin mektubuyla. Evet, başka bir hıyar da A K P'li Canikli bugün asgari ücretle kırk iki kilo et alınabiliyor demiş. Yani bunu söyleyenin kim olduğunu bilmesen hükümeti yeriyor dersin. <laughs> Gerizekalı, kırk iki kilo et alınabiliyor diyor. E tabi böyle haberlerde hemen altındaki yorumlara baktığın zaman mesela adamın bir tanesi yazmış. yüz elli T L'den kabul etsen ki yüz elli, iki yüz, iki yüz yirmi arasında değişiyor diyor Türkiye'de etin kilosu. kırk iki kiloyla çarptığın zaman altı bin üç yüz T L yapıyor. Asgari ücret beş bin beş yüz T L. O bile değil. Yani çok basit bir hesapları bile adamlar yanlış, hatalı, bilerek hatalı, bilerek öyle gelse kırk iki kilo et. Yani kırk iki kilo et alınca zengin bir ülke mi oluyor? O ülkenin vatandaşları, onu <laughs> anlayamıyoruz. Dallama. Evet, Gestapo şefi tweet atıyor. Yani ismini görmesen troll dersin adama. Yani aynı ya aynı troller de aynı tweetleri atıyorlar. Onun için biz buna İçişleri Bakanı diyemiyoruz. Suç İşleri Bakanı, Gestapo şefi diyoruz. Tweet'e bak ya. Kılıçdaroğlu polise, jandarmaya, Mehmetçiğe, devlete cari açık uyuşturucuyla kapatılıyor. İftirasını ispat edemeyip lafın altında kalınca. Öyle değil mi? Bunun aksini ispatlayamıyorsunuz ki. Tamam, öyle olmasa da bunun aksini ispatlayamıyorsunuz. Olan başbakanlık, eski başbakanlık uçağıyla uyuşturucu taşınıyor. Yani bunları ispatlayamıyorsunuz. Uyuşturucu tacirleri, uyuşturucu o mafyanın başındaki adamlar seninle selfie çektiriyor. Bir Allah'ın belası.
Jeremy Rifkin de tutmayınca bayatlı. Bu Jeremy Rifkin falan son günlerde ben o işte yeni gelmiştim, bakmadım, bakamadım. Ee, Türkiye kökenli insanlar işte. Yeni bir böyle ekonomik bir şeyler yapacakmış ya C H P. Onların, onlarla birlikte işte bu, yeni bir program falan hazırlıyormuş. Bunların adı Jeremy bilmem ne olunca lan bunlar Türkiye kökenli insanlar. E ama demin işte introda dediğimiz gibi sen istersen Yahudi ol, istersen Rum ol, istersen Ermeni ol. Türkiye kökenli de olsan, orada doğsan, orada büyüsen de sen ikinci sınıf vatandaşsın. Maalesef öyle. Bunlara da başladılar. Bunlar yerli ve milli değil de bilmem ne de. Siz yerli ve millisiniz. Allah'ın belası adamlar. E, gündem değiştirme çabasında iftirasını ispat edemezse Kılıçdaroğlu şerefsizdir diyor. Bu cümleyi bir ülkenin İçişleri Bakanı, ben söylerim bunu. Ben İçişleri Bakanı değilim. YouTube'da yayın yapan kendimce bir <laughs> postacıyım yani. İstediğim şeyi söylerim ben. Sen söyleyemezsin. Ben de İçişleri Bakanı olursam yarın ben de söyleyemem. Bunu söylüyor. Bir de diyor ki iftirasını ispat edemezse Kılıçdaroğlu şerefsizdir. Ulan sen A K P'den hesap sormazsam namussuzum, <laughs> şerefsizim diyordun. Ve namussuz ve şerefsiz bir biçimde hayatına devam ediyorsun ya. Ö S Y M Başkanı Ersoy demiş ki adil sınav uygulamalarının gerçekleştirilmesini <laughs> amaçlıyoruz demiş. Bence çok erken ya. Düşün, taşın, acele karar verme yani. Acele karar verme, bu Türkiye'ye, ülkemize kaybettirir, zarar olur. <laughs> Adam Türkiye'deki e, sınav sisteminin, sınav uygulamasının adil olmadığını kabul etmiş zaten. Ya diyor ki adil sınav uygulamalarının gerçekleştirilmesini amaçlıyoruz. Yani amacımız bu. Çünkü şu anda adil bir sınav uygulaması yok. Bunu söylüyor adam zaten. Daha ne desin? Evet, Nurettin Canikli hıyarı bu sefer de diyor ki Almanya parlamentosunda milletvekilleri donuyor, çalışma yapamıyorlar. Pişkin herif ya. Tam pişkin. İşte bu hep bahsettiğim, bugün de bahsettim. Bir insanın kendisine işte yok ulan yalan söylüyorsun denilemeyecek durumda olmasının bir resmi. Kimse buna çıkıp yalan söylüyorsun ya diyemeyecek ve bu onları hiçbir zaman duymayacak, dinlemeyecek zaten. Onlarla da hiç karşılaşmayacak. Kime söylüyor bunu? Almanya'da parlamento üyeleri bilmem donuyormuş, giremiyormuş. Ha, parlamento çok işlevsiz kalmış. Hayat durmuş Almanya'da. Parlamentonun önünde, yani muhtemelen onu demek istiyordur. Ateş yakmışlar. Milletvekilleri ısınıp ısınıp içeriye giriyorlar sırasıyla. Çıkıyorlar, tekrar ısınıyorlar filan, değil mi? Ya Almanya'da yaşayan arkadaşlar Allah aşkına hangi biriniz donuyorsunuz ya? Hangi biriniz soğuktan donuyorsunuz?
Emine teyze, kadınların olmadığı bir siyasi yaşamda ilerlemeden söz edilemez. Evet, Türkiye'de olduğu gibi. Türkiye'de de siyasi yaşamda kadın olmadığı için işte bir önceki Sesli Gazete'de Kadınlar Derneği'nin başında bile bir erkek var. Bunların kadın diye bize yutturmaya çalıştırdıkları görüntü olarak kadın ama kafa olarak A K P'li bir erkekten daha erkekçi ve daha mizojin olanlarla tabii ki siyaset olmuyor. Böyle bir yaşamda ilerlemeden de söz edilemiyor. Emine teyze ilk defa haklı çıktı. Bitsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.